İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı ve güzel görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. Yeni görüntülerimizin devamı için hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.